Öz babası, eski sevgilisi, avukatı, hakim, savcı ve daha birçok kişiye akıl almaz sahte haber paylaşımlarıyla iftiralar attı. Adnan Oktar'ın iftira grubunda olduğu iddia edildi. Hakkında dava açıldı. Şimdi ise tutuklanması talep ediliyor.
Orkun Dülgeroğlu.
Orkun Dülgeroğlu, otuz üç yaşında bir yazılımcı. Ancak o marifetini asılsız suçlamalar yapmak için kullandı. İddialara göre yarattığı sahte haberlerle çok sayıda kişiyi mağdur etti. Babasını dolandırıcı, avukatını istismarcı, hakimleri FETÖ'cü olarak suçladı. Yaptıkları bununla da bitmedi. Bir savcıyı rüşvetçi, eski sevgilisini ise eskort olarak gösterdi.
Orkun Dülgeroğlu. Orkun kardeş, eline sağlık. Sen doğru yoldasın, rahat ol. İnşallah. <laughs> Ee, mühim değil.
Tüm bu suçlamaların yanı sıra Dülgeroğlu ile ilgili ilginç bir detay ortaya çıktı. Sanığın Adnan Oktar suç örgütüyle bağlantısı olduğu iddia edildi. Dülgeroğlu, babaannesi, halası, eski sevgilisi, altı hakim, bir savcı, bir bilirkişi ve bir de polis memuru aleyhinde internette paylaşım yapmakla suçlanıyor. Özel hayata ilişkin görüntüleri ifşa etmek, haberleşmenin gizliliğini ihlal etmek ve hakaret suçlarından on üç yıla kadar hapis sistemiyle hakim karşısına çıkacak. Tutuksuz olan Dülgeroğlu için mağdur avukat Koray Kılıç harekete geçti. Tutuklanmasını talep etti. Başka türlü zapt edilemez dedi. Şimdi ise mahkemenin vereceği karar bekleniyor.